Hepinize tekrardan selamlar. Bugün sizlerle beraber e, Türkiye'de ilk olan bir V on iki D M duyuru botu vereceğim sizlere. Bu botu almak için yapmanız gerekenler açıklama kısmından geliyorsunuz verdiğim Discord'da ve altyapı nasıl alınır kanalını okuyorsunuz. Ondan sonrasında sizler de altyapıya sahip oluyorsunuz. Hadi videoya geçelim.
Chtěl jsem outer space, jiná země, jiný svět, chtějí mě vidět dead, chtějí mě vidět wreck, ale ne, ale ne, možná
Evet, görmüş olduğunuz üzere D M duyuru botumuz şu şekilde kullanıyoruz. Ünlem D M. E, bu arada kodu ben yani altyapı olarak vereceğim sizlere. Oraya bir yere I D'nizi yazmanız gerekiyor. Ben orada size koskocaman yazdım nereye yazacağınızı vesaire, hepsini hallettim. Yani şeyi okuyun, oku nokta m d'yi kesinlikle okuyun. İçine bayağı güzel şeyler yazdım. Botun nasıl çalışacağını vesaire anlattım. Şimdi abi ünlem D M. Kişiyi etiketliyorsunuz ve ondan sonrasında istediğinizi yazıyorsunuz. Atıyorum. Hani kişiye reklam yapacaksınız, atıyorum böyle bilindik bir yere botunuzu eklettiniz. Ondan D M ya-, D M reklam yapmak istiyorsunuz. Şu şekilde abi kişiyi etiketledikten sonra şu şekilde ben kendi sunucumun reklamını atıyorum oraya. Görmüş olduğunuz üzere attım. Mesajın başarıyla kişiye ulaştı diyor. Bu mesaj normalde yok. Discord bug'ından dolayı var. Bakın sil diyeceğim, ona rağmen silmeyecek. Bu mesaj normalde anında siliniyor. Herhangi bir şekilde birine reklam yaptığınız vesaire gözükmüyor. Ee, bu arkadaştan bir S S isteyelim şimdi. Ee, mesajın geldiğine dair S atsana kanka, saatte gözüksün diyelim arkadaşa. Ee, o şimdi atacak zaten S S. Ondan sonrasında şey yapacağız. Sizler de bu botu sıkıntısız bir şekilde çalıştığını göstermiş olacağım. Biraz bekliyoruz arkadaşı. Ee, bu sırada da şu şeylerden başlayayım. Altyapı öneri kanalı mevcut görmüş olduğunuz üzere sunucumuzda. Buraya istediğiniz botları yazın. Ben her zaman onlardan elimden geldiğince çekiyorum. Evet arkadaş atmış, görmüş olduğunuz üzere sana bir D M geldi. Discord nokta G G Venzi tam olarak bizim yazdığımız mesaj. Saati bugün saat yirmi iki kırk sekiz, bizim saatimize bakıyoruz kırk dokuz olmuş işte. Yani dediğim gibi bot gayet sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Ee, umarım botu beğenmiş, kullanmış, kullanabilmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.